Geçim durumumuz iyi. Ben çalışıyorum havalimanında. Asgari ücretten.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben temizlik görevlisiyim ben. 10 bin lira maaş alıyorum. Yani bana yetiyor.
İstanbul Havalimanı.
İstanbul Havalimanı, evet.
Temizlik görevlisi.
Evet, aynen.
Nasıl abi, şartlar nasıl orada?
O da zaten güzel.
10 bin lira maaş.
10 bin lira maaş alıyorum.
Hı?
Aynen.
Haftada kaç gün?
Haftada bir gün izin yapıyorum, 6 gün çalışıyorum. Boş yok yani. Akşama kadar 8 saat.
Kaç saat çalışıyorsun abi? Güzel.
Hı.
Peki aldığın ücret alışverişine, geçimine yetiyor mu? Pazar, market, kira.
Yetiyor. Yetiyor, yetiyor, yetiyor. Kira değil, ev bizim.
Kira veriyor musun?
Yok, ev bizim kendimizin. Aynen.
Peki kira veriyor olsaydın yeter miydi?
He, kira olsa da yetmez abi. Bir doğalgaz geliyor 405 milyon. Aynen. Kira yetmiyor.
Evi ne zaman aldın abi sen?
Evi bayağı oluyor. 2005'te aldık evi.
Peki şu an gençler ev alacak durumları var mı sence? Gençler ev alabilir mi?
Gençler ev zor alır abi. Geçimleri zor.
2 milyon, 3 milyon falan şu an evler değil mi?
Aynen. Aynen, aynen.
Alabilir mi gençler?
Alamazlar, daha yüksek.
Senin evladın var mı?
Yok, ben bekarım.
Diyelim ki şu an 20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşında dahi olsa bir genç ev alma durumu var mı?
Evet. Ev alma durumum olmazdı.
Peki ev alma durumu olmasaydı bu parayla nasıl geçinecekti 10 bin lirayla?
10 bin liraya ev geçindirmeden mi?
Nasıl olacak o iş?
Gene geçinirim ben.
Ev olmasaydı kira verseydin,
Kira olsaydı geçinemezdim abi.
onu soruyorum. Şimdiki gençler nasıl geçinecek?
Aynen.
Hani sen diyorsun ya durumlar iyi vesaire diyorsun ya işte
Ha, vallahi zor. Yok, gençler geçinemez abi, zor geçinir.
konunu, komşunu, gencini, vatandaşını düşünüyor musun sen?
Evet.
Soruyor musun? Onların hali vakti için.
Ha, vallahi soruyorum. Ben, bizim binada kiraya oturanlar da var. Diyorlar vallahi kira yetmiyor. Aynen.
Peki genel vatandaşın durumu nasıl gözlemlediğin kadarıyla?
Gelen vatandaşın durumu iyi abi. Yani.
Senin gözlemlediğin vatandaşlar genelde uçağa binebilen vatandaşlar herhalde, o yüzden iyi diyorsun.
Evet, aynen aynen. Uçağa binen vatandaşlar oluyor.
Şu an buradaki vatandaşların sence durumu nasıl abi?
Evet.
Şu an buradakilerin durumu nasıl?
Bunların durum iyidir.
İyi midir?
İyidir.
Eyvallah.
Belki evi olan var, evi olmayan var. Evi olmayan yok. Aynen.
Peki senin gönlünden kim geçiyor Cumhurbaşkanı adayı?
Benim gönlümden Tayyip Erdoğan geçiyor.
Peki abi.
Yani ben Ekrem İmamoğlu bugüne kadar bir şey yapmadı yani. Evet, Cumhurbaşkanı geçiyor gönlümden.
Peki sen iş başvurusu yaptığında mesela nasıl girdin abi işe?
İşte. Vallahi abi ben iş başvuru yaptım, kendim girdim. Kendim.
Nasıl ulaştılar yani sana?
He, bana ulaştılar. Ben AK Parti'yle yönetimdeyim. Yönetimden girdim ben. Aynen.
AK Parti yönetimiyle mi havalimanına girdin?
Evet. Evet, AK Parti'm beni soktu zaten. Ben şimdi AK Parti'yle üyeyim. Yönetimdeyim ben. Aynen.
Peki sen yönetimde olduğun için mi girdin yoksa o işi hak ettiğin için mi girdin?
Ve yönetim beni koydu. Başkanımız beni koydu.
Yani o işe girmeyi hak etmediğini sen de düşünüyorsun.
Aynen. Aynen.
Peki senin yerine bir genç girecekti veya bir başkası girecekti. O vatandaşın hakkını almış olmuyor musun abi sen?
Yok. Vatandaşı ben de işe sokarım yani. Aynen.
AK Parti aracılığıyla.
Aynen, aynen.
Peki hangi AK Parti, hangi ilçe başkanlığındasın sen?
Gün gören, gün gören.
AK Parti Güngören İlçe Başkanlığı aracılığıyla girdin.
Aynen, aynen.
Eyvallah. Peki teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Nasıl gidiyor genel geçimlerimiz diye soruyoruz. Ekonomik durumları nasıl değerlendiriyorsun?
Ya kötü gidiyor açıkçası hani ekonomik durum olarak da.
Neden?
Hükümet açıkçası bence en azından düzgün yönetildiğini düşünmüyorum ben böyle şeylerin.
Öyle yani.
Nasıl düzelecek?
Nasıl düzelecek? Açıkçası ben artık Avrupalı devletlerin ekonomik bakış açısını almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü vergi veriyoruz, okey ama hiçbir şekilde bunun geri dönüşünü almıyoruz. Ve ben hani 17 yaşındayım, öğrenciyim. Ona rağmen hiçbir şekilde ne vergilerin benim eğitim hayatıma ne sağlık hayatıma ne başka bir şeye örnek getireceğini düşünmüyorum. Olmuyor da zaten. <laughs> Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Hani işte mesela ev yapıyorlar şu an depremde kaybedilen yerlere ama o ev sonucunda tekrardan bir para istiyorlar ve bu korkunç bir şey yani. O yüzden bence kötü.
Peki deprem vergisi, bu kadar deprem vergisi toplandı, bu kadar bağış toplandı.
Evet.
Yıllardır DASK adı altında, deprem sigortası adı altında para toplanıyor insanlardan.
Evet, evet, evet.
Ama şu an çadırı bile olmayan vatandaşlar var.
Evet işte e, işte 31 milyon dolar Türkiye'nin şu an bir zararı var zaten.
Nasıl olacak bu iş?
Bunu tabii ki de dış borçlara verdiğimiz paralardan da azalmış olabilir ama bu vergileri biz boşuna vermiyoruz sonuçta. Benim annem babam yıllık kaç bin lira Allah bilir vergi ödüyorlar. Bunun sigortası oluyor, başka bir şey oluyor. Yani bunları devletten istemek çok aşırı bir şey değil. Yani devlet bize zaten bakmakla yükümlü ve bunun eğer gereğini yapamıyorsa, eğer gerçekten bakamıyorsa gerçekten farklı birisinin artık hükümete geçmesi gerekiyor demektir. Ama bunu bazı insanlar anlamıyor. Hala işte deprem bölgesinde olan insanlar gelip işte Erdoğan Erdoğan diye bağırıyorlar. Hak ettiklerini düşünüyorum açıkçası ben hala bu düşüncelerdeyse. Değişmesini umuyorum yani.
Peki senin gönlünden kim geçiyor aday olarak?
Benim gönlümden Ekrem İmamoğlu geçiyor. Umarım o olur.
Neden?
Birazcık daha gençlere seslendiğini düşünüyorum ve birazcık daha bu geçmişe dayalı değil de yeni planları ve idealleri olduğunu düşünüyorum bu yüzden.
Anladım. Sen öğrencisin. Peki yurt dışı planların var mı mesela?
Öğrenciyim, lise 4'e gidiyorum. Yurt dışı planlarım yok, yok çünkü Atatürk bize bu memleketi emanet etti ve ben burayı düzeltmek için her şeyi yapacağım. Yurt dışına evet belki zamanında planlarım oldu ama ben düzeltmezsem, siz düzeltmezseniz bu ülkeyi kim düzeltecek belli bir yerde. O yüzden gitmeyi düşünmüyorum.
Birazcık kaçmak gibi oluyor değil mi?
Aynen öyle.
Evet, haklısın. Peki teşekkür ederim. Vatandaşın gündeminde neler var diye soruyorum.
Vallahi şu an vatandaşın gündeminde deprem var. Ondan sonra biliyorsunuz zaten çok üzgünüz, mahvolduk, perişan olduk.
Nasıl yönetti hükümet bu depremi?
Yani şöyle efendim, aynı anda 11 ilimizin olmasına rağmen yani bugünkü o zamanki hava şartlarına şeyine rağmen yani tabii ki ufak tefek aksaklıklar oldu ama gayet bence çok güzel.
Ne gibi aksaklıklar oldu?
Ya tam mesela tam şeyde ya aksaklık nedir? Mesela gecenin olması, aynı günde iki deprem, büyük deprem olması. Ya aksaklık nedir? İşte hava, ya ulaşım yani. Ulaşım işte ulaşımdan dolayı işte nedir? Yani ya ulaşımdaki işte hava yollarının işte mesela Hatay Havalimanı'nın şey olması işte o anda kar olması işte buzlanmadır, yağıştır, soğuktur.
Ulaşımda aksaklık var mıydı?
İşte o an bir an şey olmadı ama sonra hepsi yoluna girdi yani.
Peki her şehrimizde askeriye var. Askeriyenin çıkıp müdahale etmesini neden şey yapmadılar, engellediler?
Çünkü her ilde var değil mi askeriyemiz? Her ilde.
Evet, evet,
Hatta bazı ilçelerde dahi askeriyemiz var bizim.
evet. Tabii tabii ki efendim.
Askeri helikopterlerimiz var bizim.
Evet, evet.
Yani bu konuda ilk 24 saat hatta 48 saat çok önemli değil miydi?
Şöyle efendim, yani o anki birden aynı anda aynı günde iki deprem olunca yani tabii ki birden işte ne yapılacağı, ne edeceği birden planlar şey yapamadı ama sonra hepsi şey oldu. De, hava muhalefeti o anda zaten doğuda kar vardı, soğuk vardı, bir yanda yağmur vardı. İşte aynı anda iki şey olunca bir de 11 ili kapsayınca tabii ki birden şey olmadı. Sonra hepsi yavaş yavaş yoluna girdi diye düşünüyorum ben.
Süleyman Soylu dedi ki bizim hazırlığımız İstanbul depremi içindi dedi.
Evet.
Yani bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bizim hatamız mı? Onlar İstanbul'a göre hazırlık yaptı ama biz gittik 10 ilde öldük yanlışlıkla bizim hatamız mı diyeceğiz, öyle mi yorumlayacağız?
Ya şöyle efendim, ben onu şöyle değerlendirebilirim. Yani hep mesela vatandaşımızın bizim hep İstanbul depremi diye konuşuluyordu ya. Herhalde ondan dolayı diye şey yapıyorum. Yani o tarafı hiç kimse beklemedi. Yani mesela oluyordu mesela Elazığ depremi, Bingöl depremi. Hani bir ilde olduğumuzda hemen anda şey müdahale olabiliyordu ama birden 11 ili kapsınca yani bütün hepimiz ne yapacağımızı şaşırdık yani. Yani ben ona bağlıyorum. Yani İstanbul'u sürekli konuşulduğu için herhalde o şey. Ama
Peki mesela şunu soracağım size. Şu anda şurada yanımızda bir vatandaşımız olsaydı, depremde çocuğunu kaybetmiş bir baba olsaydı, bir vatandaşımız olsaydı.
evet, evet, evet.
Mesela siz ona anlatabilir miydiniz? 48 saat boyunca adam orada göçük altından sonra 48 saat sonra evladı ölmüş mesela.
Allah rahmet eylesin.
48 saat boyunca ses gelmiş, kurtar beni diye bağırmış veya orada elini tutmuş.
Evet.
Öyle insanlar gördük biz.
Evet. Evet. Tabii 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 ki.
O vatandaşa şu an bu söylediklerinizi söyleyebilir miydiniz? Hani
Ya söyleyemedik yani. Yani zaten o apayrı şey.
ya tedbirsizlik, işte hava muhalefeti falan.
İşte onları hiçbirini anlatamazdık yani.
Yani bunların anlatabilir miydiniz?
Evet ama yok anlatamazdık yani.
Yok yollar işte havalimanı kapandı falan.
Tabii tabii ki efendim.
Bunları anlatabilir miydik?
Onları anlatamaz. Yok anlatamazdık yani. O <laughs> ne desek boş yani onu. Evet.
Peki önümüzde bir seçim var biliyorsunuz.
Evet.
Seçim tarihi de değişmedi. Bugün de muhalefetin bir adayı belirlenecek.
Evet. Evet.
Erdoğan herhangi bir konu, yani bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı. Yani seçim tarihi aynı.
Evet.
Vatandaşın güveni sizce sarsıldı mı hükümete karşı olan? Bu deprem nedeniyle.
Şöyle efendim, ben sarsıldığını düşünmüyorum. Tam tersine daha da güçlendiğini düşünüyorum. Yani şöyle bak mesela depremi ele alırsak 11 ilimizin deprem şeyini ele alırsak yani biraz başta dediğim gibi şeylerle oldu ama şu an gördüğüm kadarıyla yani izlediğim kadarıyla gayet olumlu ve vatandaşlardan dinlediğimiz röportajlara ben bir sağlık çalışanıyım. Şu anda bizim hastanemize de gelen şeylerimiz var. Depremimize de kardeşlerimiz var. Biz onlarla da her şeyle ilgileniyoruz. Yani onlardan duyduğum göre veya röportajda duyduğuma göre yani tabii ki ufak tefek aksaklık illaki oluyor ama şey
Siz bir sağlık çalışanıymışsınız. O zaman size sorayım ben. En yıkılmaması gereken yerler mesela hastane değil mi?
evet, evet.
Neden yıkıldı efendim? Niye bu denetimler olmadı orada?
Ya şimdi şöyle efendim yani
Yani bütün Türkiye yıkılsa en son oranın yıkılması lazım değil mi?
Yapan ki kesinlikle efendim ama nedir bu yani eski yapılardı. Şimdi mesela yeni yapılanlar yani görüyoruz TOKİ'nin yaptığı mesela Halkalı'daki Çamsakura Hastanemiz yani yeni yapılanlar daha iyi oluyor ama şimdiki biraz mesela eski yapılar yani illaki zamanda yapan müteahhitler olsun, şeyler olsun demek ki şey var ama nedir bunlar tabii ki yapılırken en güzel şekilde, en iyi şekilde, en donanımlı şekilde yapılması gerekiyor efendim.
Peki sizin önümüzdeki seçimde tercihiniz kimden yana olacak?
Yani tercih o bize kalsın yani.
Söylemek istiyorsanız diye.
Yok yani herkesin gönlünde bir aslan var tabii ki efendim.
Gönlünüzde geçen illaki bir vardır.
O da bizde kalsın, bizim özelimiz olsun.